Koş koş. Koş koş, oturma. Oturma. Oturma.
Maşallah maşallah. Maşallah. Bayraklarımı ne zaman açayım?
Nereye? Bulutun içine girelim mi? Korkar mısın?
Sen mi çeviriyorsun?
Yok anne, rüzgar çeviriyor.
Hı. Çok sallantılı bir şeymiş bu ya.
Termikten dolayı şu an.
Ha. Biraz da soğuk.
Türbülans var, termik var. Ver kamerayı. Güllü!
Efendim?
Nasıl?
Oğlum. Paşam.
Hadi yürü bakalım. Take off. Yavaş koşma. Koşma. Bekle.
Bekledim.
Koş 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 koş. Termiğe bak. Bulut çekimine girdi.
Maşallah maşallah. Maşallah. Bayraklarımı ne zaman açayım?
Nereye? Bulutun içine girelim mi? Korkar mısın?
Sen mi çeviriyorsun?
Yok anne, rüzgar çeviriyor.
Hı. Çok sallantılı bir şeymiş bu ya.
Termikten dolayı şu an.
Ha.